Merhabalar, bu videomuzda sizlere Survivor iki bin yirmi birde ünlüler takımında yarışmacı olarak yer alan Melis Sezer hakkında hızlı bir şekilde bilgiler vereceğim. Ancak öncesinde bu tarz videoların devamının gelebilmesi için videomuzu beğenip bildirimleri açarak kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdiyseniz hadi gelin Melis Sezer'i yakından tanıyalım. Milli tenisçi Melis Sezer iki Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Tenise henüz beş yaşındayken gittiği yaz okulunda başladı. Ablasının da tenis oynaması bu spora ilgisinin artmasında oldukça etkili oldu. Bir taraftan okudu, bir taraftan da tenis antrenmanlarına devam etti. Ancak bir takım zorluklarla karşılaştı ve liseyi dışarıdan bitirmek zorunda kaldı. Ünlü antrenör Gavin Hopper'la çalışmaya başladıktan sonra ise basamakları hızla çıkmaya başladı ve dünyanın önemli tenisçileri arasında yerini aldı. iki bin on yılında Avustralya Açık Grand Slam Gençler Turnuvası'na ana tablodan katılmaya hak kazanan ilk Türk tenisçi oldu. Türk tenisçiler arasında en fazla çiftler şampiyonluğu bulunan Melis Sezer bugüne kadar birçok uluslararası tenis turnuvalarında şampiyonluklar ve önemli dereceler elde etti. elliye yakın şampiyonluğu bulunan ve Enka Spor Kulübü'nün oyuncusu olan ünlü tenisçi yaşantısını İstanbul'da sürdürüyor. Bilindiği kadarıyla bekardır, İkizler Burcu'dur, bir altmış sekiz boyunda ve elli dört kilodur. Yakın zamanda T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor yarışmasının iki bin bir sezonunda ünlüler takımında yer aldı. İzmirli olan Melis Sezer'e şu anda İzmir Karşıyakalılardan büyük destek var. Bu arada yarışmaya ciddi hazırlık yaparak gittiğinin bilgisini de sizlere buradan verelim. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanan milli tenisçinin bu videonun hazırlandığı an itibariyle Facebook sayfasında bin iki yüz, Twitter hesabında iki bin yedi yüz, Instagram hesabında da dört bine yakın takipçisi bulunuyor. Bu sayıların Survivor yarışması ile birlikte hızla yükselmesi bekleniyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanalımızda diğer Survivor iki bin yirmi bir yarışmacıları ile ilgili videolarımız da bulunmaktadır. Göz atmak isterseniz beklerim. Görüşmek üzere.